Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde on birinci sınıfın dördüncü ünitesi olan What a Life, Ne Hayat adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Bu ders anlatımı iki ayrı kısımdan oluşacak. Öncelikle ilk kısımda, yani bu kısımda ünitede bulunan önemli kelimeleri işleyeceğiz. Ardından ben ikinci kısmı yayınlayacağım. Orada ise bu ünitede bulunan dil bilgisi kurallarını bol bol örneklerle ele alacağız. Bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, öğrendiğiniz bilgileri kalıcı bir hale getirmek istiyorsanız Play Store'dan ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kalem ve kağıdınız hazırsa bu ünitedeki önemli kelimeler geliyor. Fleet, donanma. Conquer, fethetmek. Innovative, yenilikçi. Creative, yaratıcı. Idea, fikir, düşünce. Take control, yönetimi ele geçirmek. Gun, silah, tabanca. Silah, tabanca. Gain, kazanmak, elde etmek. Fame, nam, ün. Declare, beyan etmek, ilan etmek. Become, olmak. Defend, savunmak. Independence, özgürlük. Empire, imparatorluk. Masterpiece, başyapıt, şaheser. Sacrifice, kurban etmek. Move, taşınmak. Graduate, mezun olmak. Get married, evlenmek. Novelist, roman yazarı. Journalist, gazeteci. Inspiration, ilham. Persuade, ikna etmek. Establish, kurmak. Donate, bağışlamak. Detrimental, zararlı. Pursue, izlemek, takip etmek. Elect, seçmek. Along with, ile beraber. Patriotism, yurtseverlik. Achieve, başarmak. Coincidence, tesadüf. Gifted, yetenekli. Impressive, etkileyici. Diligent, gayretli. Admirable, beğenilen. Founder, kurucu.
Curator, sorumlu. Exhibition, sergi. Archive, arşiv. Queue, kuyruğa girmek, kuyruk, sıra. Crew, tayfa. Explosion, patlama. Shuttle, mekik. Braveheart, cesur yürek. Memorable, anılmaya değer. Privileged, ayrıcalıklı. Reject, reddetmek. Prohibit, önlemek. Frail, hafif, kırılgan. Survive, hayatta kalmak. Triumph, zafer. Destroy, tahrip etmek. Bu ünitede bulunan önemli kelimeleri bitirdik. Şimdi ise bu ünitede bulunan deyimler ve atasözleri var. Idioms and Proverbs, deyimler ve atasözleri. Think outside the box, alışılmışın dışında farklı düşünme. Diğeri ise explore all avenues. Explore all avenues, tüm yolları denemek, gayretle çabalamak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Jasmin Akademi uygulamasını kullanmayı unutmayın lütfen.